Fakat bundan daha tehlikeli bir şey vardır. Caminin içine girdiği halde, Ramazan'a yetiştiği halde, hacca gittiği halde bütün bu mukaddes şeyleri bir yönüyle dünyeviliğe ulaşmak için ayağının altına koyacağı kerpiç gibi, basamak gibi kullanma denaati vardır. Bu ondan daha tehlikelidir. Müsaadenizle belki beni affetmeyeceğiniz bir tabirle söyleyeceğim bunu. Meselenin daha kafircesidir bu. Bir yönüyle dünyevi bir yere ulaşmak için bir kısım maddi menfaatlere dilbeste olma, gönlünü onlara kaptırma, her şeyi bir çıkara bağlama, yaptığı şeyleri çıkara bağlayan insanların kalıcı bir eser ortaya koymaları görülmemiştir. Ve başarılı da olamamıştır. Dünyaya dair bu türlü şeylere dilbeste olmanın yanı başında bir de bu uhreviliğe ait derinlikleri esasen yine dünyevi basamaklar, hatta ayağın altında merdivenlerin basamağı haline getirme. Nam abdest bir basamak. Ona basarsan halk da sana bakar. Bir basamak namaz. Bir de namazı kullan burada bu mevzuda. Bir de eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah de. Bir basamak da onu yap. Hafizan Allah. Kutsalı, nakutsal olan şeylere ulaşmak için esas basamak yapma. Dünyadaki İslami meselelere sahip çıkma. Fakat zerre kadar el uzatmama, atma, tutma, basamak yapma. Mümine yardım etmek müminliğin gereğidir. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Fakat meselenin lafını etme, evet, blöf yapma, halkı toplama, cahil, sürü mahiyetindeki halkı toplama, şovlarla kendini ifade etme. Bakın burada da kutsal yine kirli bir kerpiç haline getiriliyor, ayağın altına konuyor, bir yere yükselme adına. Bana bir şey desinler diye, beni bir yere koysunlar diye. Din adına çok önemli bir şahsiyet, Salahaddin desinler diye, Fatih desinler diye, bir kısım ahmaklar da diyor desinler diye. Dünya bu türlü cebabirle dolu. Toprak bu çağda hep Firavun yetiştirmeye müsait. Kuvve-i imbatiyesi öyle güçlü ki dünyanın neresi İslam dünyasının neresine giderseniz gidiniz daha çok İslam dünyasında böyle maşallahı var. Önceden şeytan tarafından serpilmiş tohumlar birer Firavun halinde başa yürüyor. Birer fide halinde selvi olmaya doğru yürüyor. Ve bunlar o kapkaranlık gölgeleriyle bir yönüyle insanlığın ufkunu karartıyor. Allah'ı görmelerine mani oluyor.